İnsan, eşrefi mahlukat, en güzel bir biçimde yaratılan, seven, sevilen, mutluluğun binbir yolunu bulan, dünyaya gönderilişindeki sırrı arayan, binalar, şehirler, ülkeler, gönüller imar eden. İnsan, savaşan, kan döken, yakıp yıkan, yüz binleri gözünü kırpmadan öldürebilecek bir kini taşıyabilen, haktan, hakikatten habersiz, kimi davranışlarıyla hayvandan da aşağı bir varlığa bürünen.
Şu anda Afganistan'ın Talakan bölgesindeyiz. İ H H'nın iki bin altı Kurban Organizasyonu için buradayız. Bulunduğumuz köyün ismini bilmiyorum ama bu köyden başladık. Burası Tacikistan'a beş kilometre bir şey. Sınırdan başladık. Şimdi Kabil'e doğru, merkeze doğru gideceğiz. Köylerden başladık. İlçeler, iller ve merkeze doğru gideceğiz.
Rehber arkadaşımız köyde dağıtılacak olan etlerin fişlerini dağıtıyor. Sağ olsun köylümüze deve sütü ikram etti. Misafirperverliğini gösterdi. Allah razı olsun.
Kurban organizasyonumuzun beşinci ayağındayız inşallah.
Dolaştığımız bütün Filistin kamplarında görmeye alıştığımız manzara bu.
iki bin altı kurban için geldiğimiz Somali, Somali'de kurbanın ikinci günü e, kurbanlarımızı kesiyoruz. Dün Mogadişu'da beş yüz kurban kestik. Bugün de inşallah burada bin beş yüz kurban kesiyoruz.
Muzafferabad, Keşmir, Celebandi kampındayız. Çadır mevcudumuz yüz doksan sekiz.
Biz de bu arada e, çocukları sevindireceğiz.
O kadar çok afetler yaşadı ki insanlık. Bunun sayısını gerçekten ne bilmek ne saymak mümkün. İlk kanın aktığı günden beri yalpalıyor insanlık. Kuzey, güney, doğu, batı acılarla çalkalanıyor. Bu bir savaş şüphesiz. İnsanla insanın, iyiyle kötünün, gerçekle yalanın, sahteyle hakikatin savaşı. Ve biz bu savaşın içinde, tam da orta yerindeyiz. Yine savaşlarla başladı geçtiğimiz yüzyıl. Yaşadığımız yüzyıl savaşlarla sürüyor. Milyonların hayatını kaybettiği İkinci Dünya Savaşı sonrası başlayan Soğuk Savaş, tıpkı başladığı gibi milyonlarca hayatı savurarak büyük kırılmalarla sona erdi. Balkanlar, Kafkasya, Orta Doğu, Orta Asya, savaşlar, iç çatışmalar ve bunlara bağlı olan insani krizlerle sarsılmaya başladı. Bu krizlerin şüphesiz en kanlı ve yıkımı en fazla olanı Balkanların merkezinde, Bosna'da gerçekleşti. Batı'nın hırsına yüz binler kurban edildi Bosna'da. Göz yumuldu tüyler ürperten katliamlara. İşte böylesi dehşet sahneleriyle dolu tarihimizde hırslara, soğuk politikalarına kurban edilen milyonlar, durdurak bilmeden insanlığın üzerine kabus gibi çöken sıkıntılardan kısa süreliğine de olsa sıyrılıp kardeşleriyle bir ve beraber oldukları bayramlarla soluklanıyor. Kötülüğün devam etmeyeceği umudunu tazeliyor. İyilik ve huzur dolu bir geleceği hissediyor. Kişinin kendini, Rabbini hatırladığı, dip